Balıkesir Gönen Kınalar Köyü'nden herkese merhaba. Bugün sizlere Kınalar Köyü'nde bulunan 468 metrekarelik arsamızı tanıtmak için karşınızdayım. Arkamda görmüş olduğunuz üzere arsamızın içerisinde yapı bulunup isterseniz tadilat yaptırabilir, isterseniz yıkıp tekrar bir yapı yapabilirsiniz. Bir tarafı doğa manzarası olup bir tarafı ise deniz manzaralıdır. Siz de bu doğa harikası muhteşem arsamıza sahip olmak istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.